Eskişehir'de yangına müdahalede 10 şehidimiz oldu. Bu 5 kardeşimiz sizin arkadaşınız orman teşkilatımızdan. Yine 5 arkadaşımız Akut'tan kardeşimiz bu yangında maalesef şehit oldular. Allah mekanlarını cennet etsin. Dua ediyoruz. Kolay bir mücadele değil. Biz de zaman zaman burada yaşıyoruz. Sizler bunu en iyi bilenlersiniz. Allah yardımcınız olsun.
Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, Karacalar Yangın İlk Müdahale Ekip Binası'nda orman yangın işçileri ile bir araya geldi. Ziyaret sırasında Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde orman yangınıyla mücadelede şehit olan orman işçilerimiz ve AKUT gönüllülerimiz için Kur'an-ı Kerim okunarak dua edildi. Vali Yılmaz, ziyaret sırasında yaptığı açıklamada, "Her zaman tedbirli ve dikkatli olmamız gerekiyor" dedi.
Her zaman tedbirli olmamız, dikkatli olmamız gerekiyor. Çok tehlikeli bir mücadele. Bu işi bilinçli yapmamız lazım. Çünkü eğer tedbirli ve bilinçli davranmazsak maalesef sonucu çok kötü olabiliyor. Burada da çok üzücü. Bu yeşil vatanı korumak tabii çok önemli. Biz de burada bu mücadeleyi en iyi şekilde vermeye, hazırlıklarımızı en iyi şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Sizler yapıyorsunuz. Sizlerin burada gösterdiği gayreti gerçekten biliyorum. Karatepe yangınında bu gösterdiğiniz kahramanlığı biliyorum, şahidim. Allah yardımcınız olsun. Bundan sonra da yeşil vatanı korumak için ne gerekiyorsa yapacağız. Ama önce güvenliğimiz, onu mutlaka dikkate almak zorundayız. Önce gerekli tedbirlerimizi alacağız. Mücadelemizi öyle sürdüreceğiz. Ben tekrardan kaybettiğimiz 10 şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun.